Mete Beyciğim pardon. Sunumunuz bitti mi?
Bitti bitti. Biz yarın devam edelim Ezgi'm. Adamı var ya köpek edeceğim, merak etme sen.
Ben ne merak edeceğim, orasını sen düşün. Ezgi Hanım bize bir müsaade edebilir misiniz acaba?
Tabii tabii. Benim de işim bitmişti zaten. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Ne yapıyorsun oğlum sen milletin gözünün önünde?
Ne var, ne yapmışız ya? Yarın hazırlık yapıyoruz şurada işte.
Senin neye hazırlandığını bütün ofis görüyor.
<laughs> Allah Allah.
Sonra gelip bana ağlama yalnız, tamam?
Tamam abi ya. İyi ki bir boynumuzu ovdurduk var ya, etmediğiniz laf kalmadı ha.
Ofis dışında ne yiyorsan ye. Ama burada milletin gözünün önünde saçma sapan şeyler yapma. Bak hocanın burnunun dibindesin. Sonra görse ne olacak?
Hiç olmaz, sen merak etme. Ayrıca sen de dikkat et. Ofistesin burada, herkesin gözü önünde, hocanın yanında. Sana kardeş tavsiyesi ha.
Allah Allah. Benim sana söylediğim şey sen bana mı söylüyorsun?
Ya ben sana ufak bir uyarı geçiyorum. Alırsın almazsın, beni ilgilendirmez. Hem ben, yani biz Zeynep'le ayrıldık. Sana hatırlatırım.
O zaman ne triplere giriyorsun lan kızın arkasından?
Neredeymiş Zeynep?
Bir otele yerleşmiş. Vereyim mi adresini?
Çok komiksin ya abi. Niye gitmemiş Londra'ya?
Ne bileyim ben. Hiçbir işin akıl sır ermiyor ki zaten bunların.
Ben söyledim.
Ne söyledin? Gitme kal mı dedin, ne dedin?
Yani onun gibi bir şey.
Ne dedin oğlum kıza?
Mesaj attım. Seni kaçıran adamın adı Akay Talan dedim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Mesaj attım.
Oğlum sen ne çeşit malsın lan? He? Ne çeşit bir malsın oğlum sen?
İşe yaradı mı yaradı. Boş versene gerisi.
Bütün gün onu aradık lan biz bulacağız diye. Çevirmediğimiz numara kalmadı bizim ya.
Tamam işte abicim, bir gün uğraşmış oldun, onda da buldun. Daha ne istiyorsun? Gitse ne olacaktı? Arkasından sen de gidecektin. Başını açacaktı abuk subuk işler. Burada en azından gözünün önünde, daha ne istiyorsun? Bir de böyle baksana olaya.
Hayır, Akay Talan'ı niye karıştırıyorsun o zaman?
Abi karıştırdımsa karıştırdım. Allah'ını seversen yeter artık ya. Git hocaya yetiştir istiyorsan.
Ne oluyor? Ne bu gürültü? Neyi tartışıyorsunuz?
Yarınki sunuma hazırlanıyorduk da Rauf Bey.
Ha. O iş önemli Baykal. Halledin o işi.
Halleder ya Mete Bey.
Aynen.
Bak adamı avucumuzun içine alıp suyunu sıkmamız lazım ona göre.
Siz hiç merak etmeyin Rauf Bey. Yarın var ya ciğerini sökeceğim onun.
Aynen. Aynen. Hadi ben çıktım.
Ben sökeceğim senin ciğerini.
Azıcık şu kardeşini dinle ne olur. Birazcık izin ver ben de yardım edeyim. Biraz şunun aklına bir güven.